1, 2, 3, 4. Don't know how it's 5 a.m. again. One too many episodes.
Herkese merhaba gençler ve daima genç kalacak olanlar, Ezgi Irem kanalına hoş geldiniz. Bugün bütün aksiliklere rağmen bu vlogu sizler için çekmeye karar verdim. Mini bir vlog olabilir. Sadece bugün için çekim yapıyor olabilirim. Ama uyandım ve gerçekten affedersiniz ama bok gibi bir güne uyandım arkadaşlar. Uyandım, baktım elektrik yok. Aradım, sordum. Dedim Gediz hocam bu elektrik hani nerede? Gediz bana dedi ki bugün planlı kesinti var saat akşam 6'ya kadar. Zaten hayır, şimdi bak ben gece telefonumu açık bırakıyorum. Müzik bir şey çalıyor yani, YouTube'da video falan açıyorum uyumak için. Bütün gece şarjımı yemiş zaten bak. İyi ki powerbank'i sürekli şarjda tutuyorum. Şu an telefonumda bir sıkıntı yok. Telefonum şarj oluyor. Onun dışında kulaklığım nerede mesela? Kulaklığımı da şarj etmem lazım ama ondan önce bir yudum kahve içeceğim. Kahveyi de Starbucks'tan söyledim çünkü kahve makinem çalışmıyor <laughs> yani yapabileceğim hiçbir şey yok. Starbucks kahvesini de sevmemekle beraber şu an başka bir seçeneğim yok. Yani şey yapabilirdim. Ocakta su ısıtıp Nescafe ile kahve yapabilirdim ama hayatı o kadar <laughs> sevmiyorum. Kötü değil. Okey. Güno. Şu anki saat 11.30 oldu bu arada. Şu anki asıl ikilemim arkadaşlar, spora gidecek miyim gitmeyecek miyim? Neden diye soracak olursanız spora gidersem leş gibi <laughs> terleyeceğim ve leş gibi kokacağım büyük ihtimalle ama ondan sonra da tırnak yaptırmaya gitmem lazım. Spordan sonra evde oturacak olsam hiçbir sıkıntı yok. Ama tırnak yaptırmaya gideceğim. Ama yine de spor yapmak istiyorum çünkü bugün ölçüm günü zaten, gidip ölçümlerimizi alacağız. Yani bilmiyorum. Bence güzel olabilir, bilmiyorum. Evet, bunları gene kırdım. Ben çok hoyratça kullanıyorum galiba ya. Bunda karar kıldım. Bir de bu sefer az bir şey daha kısa yaptıracağım. Her ne kadar fedakarlık yapmak istemesem de kırık tırnaktan iyidir diye düşünmek. Kulaklığı şarja takacaktım. Kulaklık değiştirdim bu arada. Pro aldım. AirPods Pro. Çok güzeller. Planım şu. Büyük ihtimalle şey yapacağım. Aslında saçımı falan yıkamayı çok çok istiyordum. Ama hani bu gidişle yıkayamayacağım dostlar. Saatim kötü durumda. Saatimi nereden şarj edebilirim? Bilgisayardan edebilirim. Onu da bilgisayara hemen bir takayım o zaman. Biraz da olsun. Of, elektrik çok büyük sıkıntı. Hani bak şarjı falan bir şekilde çözüyorsun da. Aga ben şimdi nasıl duş alacağım ya? Aslında salonda Alabilirim. <laughs> Ama ideallerim izin vermiyor gerçekten. Aslında ben yanımda bir havlu götürsem. Hocaya sor. Hocam salon duş var mıydı salonda <laughs> diye. Vardı çünkü, olması lazım, hatırlıyorum. Bugün sporda ölçüm günü. Gidip ölçülelim. Gidip tartılalım. Bunlar önemli şeyler. Aa, dolaba su da koymamıştım. Sivit gibi suyla gideceğim spora bak. Ay çok mutsuzum şu anda gerçekten. Ay bu kadar küçük şeylerden mutsuz olunmaz arkadaşlar. Olunmaz ama insanı tilt de etmiyor mu yani? Gerçekten insanı sinir de etmiyor mu ya? Gelin beraber çanta hazırlayalım. Madem tek gün vlog çekeceğiz, detaylı olsun. Heh, şu çanta. Benim kocaman trusty old çantam. Hemen ayakkabımızı falan buna bir transfer edelim. Bir saniye ama Loku günaydın. Loku. Aşkım. Günaydın. Çok sıcak değil mi annem? Çok sıcak. Deli Duriye. Bak bak ısırıyor. Aa! Seni gidi popiksu, popiksu. Popiksu. <laughs> Komik çocuk seni ya. Seni ısırırım, ısırırım. Bitiririm seni çocuk. Giyindim. Ölçüm olduğu için bugün ilk ölçümlerimin alındığı günkü kıyafetlerimin aynısını giyiyorum. Hani şey olmasın diye. Arada bir fark. Hani kıyafetten ötürü bir fark oluşturmasın diye. Aynı tight, aynı spor sütyeni şeklinde giyiyorum. Normalde ben bunları paylaşmayı düşünmüyordum. Düne kadar falan. Çünkü hani beslenmeme dikkat etmiyorum özel olarak. Yani her zaman beslendiğim gibi besleniyorum. Ve bundan ötürü de hani kilonun değişmesi için kalori açığının olması lazım değil mi? Kalori açığı da olmadığı için kilo değişiklik beklemiyorum. Ama vücudumda sıkılaşmalar oluyor. Ve bunları da siz de çok merak ediyorsunuz. Instagram'da da çok fazla soruluyordu. Hani Ezgi sıkılaştın mı? Ne kadar inceldin? Bilmem ne. Hazır bugün ölçüm günüyken aslında ben bu vlogu şey için başlattım. Tırnak yaptıracağım için. Çünkü normalde gittiğim tırnakçı yeni bir yere taşındı. Çok güzel bir salon yapmışlar. Onun için aslında ama bir de spor ölçümü şeyi olsun diyerekten. Anahtar aldım, su aldım, ayakkabı aldım, havlu aldım, terlik aldım. Sonrasında giyecek bir şeyler aldım. Herhalde bir şey unutmamışımdır. Gidiyorum, geç bile kaldım. Artık kafiyeli oldu. Hadi, hadi gidiyorum. Aşkolar aşağısı boş. Aşağısı bomboş.
İnanmıyorum. Şu an salon bu arada bayağı kalabalık ama aşağısı bomboş. Dur bir duşa bakayım. Evet. Evet. Yani iş görür ya. Ölmeyiz herhalde. Gerçekten şu an aşağısı bomboş. Aşırı canım çekti ama ısınmadan dans edilmez. Hocam aşağısı bomboş ya.
Aşağısı mı?
Evet.
Dans edeceğim mi?
Ya istiyorum ama.
Evet dedim. Dans et gel, dans et gel.
Dur.
Tamam, bekliyorum.
15 dakika orada yapayım kardiyomu.
Aynen öyle.
Bence olur. İyi tamam.
Episodes of Friends. Stupid boys got me rereading text. Though it makes me sick, I can't seem to quit the adrenaline. Wasting my youth in pressing the snooze when the sun's still in view. Then why do I do this? I'm being stupid, testing my limits now. Don't feel alive when I'm awake. Not sure if I'm okay. Been feeling like my body's about to break. Too melatonin deep, still can't put me to sleep. I'm laying here forever, counting sheep.
O da ölçüm vakti. Gerçekten korkuyorum ama.
Saygıdeğer öğrencim.
Evet.
Çalışmalarımızın sonunda omuzdaki kas kütleniz ortalama yüksek miktarlarda artmış. Şimdi buradan geldim.
Bilmiyorum değil mi?
Sık, sık. Evet. Benim için
Aynı mı?
şimdi evet önemli yere geliyoruz. Dimdik. Bir nefes verin. 2 santim göğüs kafesimizdeki yağ depolarımız azalmaya devam ediyor. Evet. Geldik bele. Nerede göbek deliği?
Değişim olmamışsa üzülüyorum bu. İyi mi?
97,5. 4,5 santim daha. Bacak. Benim için önemli bir yer burası.
Bacak değil mi?
Kaç olabilir ki ya?
Ha, bilmiyorum hocam ya, korkutmayın beni.
Hemen 3,5 santim daha bir bacaktan azalma. Bunlar ikinci ayımıza göre çok çok iyi oranlar. Şimdi arkaya dönelim, basene bakalım. Enteresan bir olay var.
Mesela.
Şimdi basenimiz normalde küçülmesi gerekiyor. Biz birazcık squat var, birazcık Kettlebell swingler yaptığımız için 1,5 santim burada bir daha alacağım Ezgi.
Yapmak.
Çok da önemli. Tamı tamına aynı.
Aynen.
Tamam.
Tam tamına aynı.
Kilomuz aynı kalırken bunlar bu kadar inceliyorsa bu muazzam bir olay.
Kas kütlesinde artış demek.
Ama biz tabii kilo bazında incelmek istiyoruz. Tabii ki bu beslenmemize bağlı bir durum. Bu tamamen, ama benim için önemli kısım şu kısım. Yani şuradaki kısım değil ama tabii ki bu kısımda zayıflarsa, kilo bazında düşüş yaşarsa çok daha iyi.
İyi. Güzel olur tabii ki ama benim için çok zor ya.
Yani Ömer Hoca'nın yazısı birazcık bozuk olabilir.
Aşırı zor yani. Ben kendimizi ifşalamadan olsun. Evet aşkolar, duş aldım ama ne pahasına gerçekten. O kadar sıcak ki yeniden terlemiş olabilirim. Ama neyse. Evimize gidelim. Bundan sonrasını deodorantla rahat kurtarırız yani. En azından yıkandım. Hadi gidelim. Aşkolar, eve geldim. Koltuk altıma hemen deodorant <laughs> sürdüm. Fena değilim yani ama serinlemem lazım benim arkadaşlar gerçekten. Ah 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 ah, klimasız hayat. Her neyse. Şu anda birinci dünya problemleri şeyime girmek istemiyorum. Yemek söyledim. Ya çünkü evde pek bir şey yapamayacağım gibi duruyor. Yapsam bile yani birazcık yaş gibi. Soğuk bir şeyler içeyim ama. Şurada bir adet iced tea gördüm, bunu bilemedim. Şu Pin'in iced tea'lerinden var. Bunlar güzel. Soğuk çay. Yemek yiyeceğim. Hazırlanacağım. Bir tane TikTok'ta şey vardı. Pasaport fotoğrafı Reels'ı vardı. Onu çekmek istiyordum ama elimdeki telefon şarjı falan kısıtlıyken ne kadar mantıklı acaba? Bence ilk başta saçıma bir çare bulmam lazım. Örmek ya da işte bir şekil yapmak gibi. Güzelce ne yapıştırırım. Akşam da zaten elektrikler geldiğinde duş alabilirim. Duş alabilitem mevcut. Acaba kapıyı açsam daha güzel hava gelir mi ya? Hava gelecekse açayım. Yoksa daha sıcak olur mu? Bakalım bakalım bakalım. Şimdi bu saçı nasıl çözebilirim diye bakıyorum. Şeyi düşündüm, ıslatsam, ıslak saçla çıksam. Ya da ya çünkü kuru şampuan sık dediniz ama problem gördüğünüz üzere saçımın <laughs> yağlı olması değil, şeklinin böyle olması. Hani gerçekten yeto ya. Dalgalı saç çok zor arkadaşlar. Yani dalgalı ve kuru ve korkunç yani. Böyle dışarı çıkamam. Bir de benim arkada şöyle şeyim var. Ayrım. Burada böyle mal gibi kalıyor tabii topladığım zaman. Ne yapsak?
Hafif ıslatıp tarayıp ondan sonra kurumasını bekleyip biraz ondan sonra böyle hani ıslak yapıştırıp topuz aşağıdan falan yapabilirim. Ya da <sighs> ya da. Ben galiba gidip duşta bir saçımı ıslatacağım bu arada. Çünkü her türlü taramam lazım değil mi? Hani çünkü ve bu halde tararsam uçları direkt kullanılmaz hale geliyor. Onun için aslında bir tarasam güzel olur. Ben gideyim saçımı bir ıslatayım, ondan sonrasına bakalım ya. Sürat kargoyla konuşuyorum.
324'tür.
Bir tane kargom aylardır gelmediği için.
Yeni sorgulama yapmak için değil. Ana menüye dönmek sizi müşteri temsilcisine aktarıyorum.
Bu yağ çok iyi.
Lütfen hattan ayrılmayın. Kişisel verilerin korunması kanununa uygun olarak kalite standartlarınıza hizmet vermektedir. Lütfen hattan ayrılmayınız.
İbitaşkolar. Saçımı taradım. Gidip yemek yiyelim. Minnak bir mukbang bile yapabilirim dostlar. Işığı açayım diyorum. Elim ışığa gidiyor. Işık yanmıyor. Başka bir şey yapayım diyorum. Elim gidiyor. Çalışmıyor. Pizza Hut. Bayağı iyi bu aralar. Fav pizzacım falan. Arkadaşlar ya. Ay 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 ay. Peynir kenarlı aldım. Çünkü peynir kenar çok çok iyi. Pizza baharatı ben hiç sevmiyorum ama şunun güzelliği peki. En sevdiğim pizza margarita zaten. Afiyet arkadaşlar. Ah, galiba bu arada bir günde ne yiyorum çekmeye devam edeceğim. Bu habere çok sevinen arkadaşlarım olacak. Ve bol bol da linç yiyeceğim için <laughs> beni linçlemeyi sevenler de sevinebilir. Yalnız bu pizza gene kesilmiyor. Ay dökülmeyin. Neyse şimdilik yetsin yani. Evet, dediğim gibi bir günde ne yiyorum çekmeye devam edebilirim arkadaşlar. Ah, çok seviyorsunuz çünkü. Pizza Hut'ın mozzarella'sı cidden başarılı bu arada. Bana Amerika'da yiyip hayran kaldığım pizzayı hatırlatıyor. Balçova'da gittiğim yerde Balçova'daki yerleri duruyormuş ama Narlıdere'ye bir şube daha açtılar. Ve Balçova'daki ekiplerini Narlıdere'ye götürdüler. Şimdi Balçova'ya da yeni ekip kuracaklarmış. Sahibiyle konuştum işte geçenlerde. Ama Narlıdere'deki çok, çok güzel olmuştu mekanların. <laughs> Görüyorum hikayelerinden falan. Gidelim bakalım. Resmen ay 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 buradayım. Yemek yerken çok vakit öldürdüm. Onun için gidip normal rastgele hani suratım çok kötü görünmeyecek şekilde bir makyaj yapmaya <laughs> karar verdim. O kadar. Benim kızım, bakar mısınız? Şu boy, şu endam, şu güzellik. Odamın dağınıklığını da gerçekten görmüş oldunuz yani. İğrenç, rezil. Neyse. Whatever. Ah ah ah.
6, 7, 8. Making Decisions I regret. For temporary serotonin hits. Gambling time and losing common sense.
Aşkolar çok tatlı oldu. Bayıldım. Tamamen içimden uydurduğum bir makyajla. Ve 20 dakikada yaptım hepsini. Bir de güzel bir ruj buluruz, onu süreriz. Önce kıyafet seçelim ama. Makyajı yeşil yaptım. Yeşil bir şeyler giyebilirim diye düşünüyorum. Şimdi dolabıma bir göz atacağım. Bakalım ne giyelim. Giyindim. Şimdi yanıma alacağım şeyler ve çantamı ayarlamam gerekiyor daha çok. Çanta olarak gene küçük lila çantamı mı alsam diye düşündüm ama o da çok küçük. Kart ve nakit alacağım. Ay durun aşkolar, bir şu şeyi ayarlayayım. Çantamı falan bir ayarlayayım, ondan sonra çıkalım. Evet aşkolar, tam evden çıkmadan önce üstümü değiştirmem gerekti. Çünkü giydiğim elbisenin askısı koptu. Ve yeni art tırnağa gelmiş bulunmaktayım. Wow, güzel görünüyor. Bayağı hoş görünüyor. Haydi gidelim. Merhaba. Ah, çok sıcak. Merhaba, hoş buldum. Nasılsınız? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Kahve içerim, filtre sade. <laughs> Şeyler elimde ya, görünüyor kamerada. <laughs> Sevgili Parniye gene tırnaklarımda harika işler çıkartacak. Yapmam dediğiniz şeylerde kararlılıkta Ezgi gibi olun. Kırmızı yapmam deyip kırmızı yapın. Bence yapın yani. Ay çok beğendim burayı ben. Çok güzel. Gerçekten çok kısa oldular bu sefer. Umarım kırmadan geleceğim.
İnşallah.
İnşallah. Ya. Evet. Evet vlog. <laughs> Pedikürümüz bitmek üzere galiba. Güzel oldu be dostlar. Evet, en sevdiğiniz şeyi gösteriyorum. Piti piti piti. Haydi gidelim. Eve girdim aşkolar. <laughs> Şimdi ufak bir geyikten bahsedeceğim size. YouTube videolarına... Efendim kızım. Kızım. Evet. YouTube videolarına bir özellik gelmiş arkadaşlar. Bu arada yeni girdim, geç geldim. İşim bitti. Taksi bulamadım. Çok yoğun saatte bitti işim. Ay, ayakkabılarımı çıkarmaya çalışıyorum. Taksi bulamayınca da dediler ki hadi bir kahve içelim, muhabbet edelim falan işte. Art'ın sahipleri Selda Hanım ve Erol Bey'le işte oturdum. Muhabbet ettik falan. Ondan sonra dediler ki biz de birazdan çıkacağız, seni bırakalım. Olur dedim, hani taksi bulamazsam takılayım size. Çok kibarlar, çok tatlılar. Seviyorum gittiğim tırnak stüdyosunu. Sizlere de önerirdim. Hatta şey de rica ettim. Sizler için bir indirim de rica ettim ama yani zaten <laughs> dedi ki ya normal müşterilerimize randevu yetiştiremiyoruz, randevu bulamazlar dedi. Onun için şimdi bir şube daha ayarlıyorlar. O şube açıldıktan sonra sizlere öyle bir güzellik yapacağım. Elektrikler geldi bu arada, çok mutluyum şu anda. Yaşasın. İşte ondan sonra taksi bulamadım. Oturdum, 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 geldim. Bunun için geç geldim. Şimdi evdeyim. YouTube videolarına bir özellik gelmiş arkadaşlar ve videonun en çok izlenilen kısmını görebiliyorsunuz. Yani geri sarılıp en çok izlenilen partlarını. Ve bu geçen pedikür yaptırdığım videoda ayaklarımı gösterdiğim bir kesit vardı. En çok orası izlenmiş. Ayak fetişi olan izleyenlerim mi var acaba diye. Onun için yine ayaklarımı, pedikürümü göstermeye karar verdim. Bu sefer çok daha sade bir pedikür oldu da ayakkabımın izi çıkmış. Bu şekilde tırnağıma sürdürdüğüm nude'un aynısından sürdürdüm. Çok tatlı oldu ama ayağımdaki izler tabii kötü duruyor. Valla çok beğendim. Ne oldu kızım? Ne oldu? Özledin mi anneni? Elantring yoktu tüm gün. Özledin mi anneni? Ah! Isırma. Şimdi yapmak istediğim birkaç bir şey var. Öncelikle çok acıktım. <laughs> Saat 8'i çeyrek geçiyor ve ben 2 dilim pizzayla duruyorum. Orada da 2 tane filtre kahve içtim. Şu anda böyle <laughs> modundayım yani. Aa, bu klima da tabii ki açık kalmış. Elektrik faturası ama böyle. Değil mi? Aynen. Gerçi ev toparlamam yarın zaten. Çünkü yarın çarşamba zaten. Normalde ev toparlama günüm çarşamba arkadaşlar.
Çok güzel bir plan oturttum kendime. Çarşamba günleri ev toparlıyorum. 10 numara 5 yıldız oluyor. Saç toplamak, bir şeyler atıştırmak. Ondan sonra denenecek kıyafetlerim var. Onları denemek. Şu öğlen yediğim pizzanın kalanından yerim. Ondan sonra da kıyafet denemesi. Ondan sonra belki biraz ortalık toparlarım. Belki taze fasulyem var. Onu pişirebilirim yarın yemek için. Normalde yarın spora gitmiyorum. Onun için spora gitmediğim tek gün olarak bir de perşembeleri de evde temizlik oluyor. Abla geliyor. Hani abla gelmeden önce ben atıyorum kendi dağınıklığımı topluyorum. Eşyalarımı yerine kaldırıyorum. İşte çamaşırı falan yıkayıp asıyorum ki abla geldiği zaman hem ortalık dağınık olmuyor, o da işini daha kolay bitirebiliyor. Benim eşyalarımın yerleri değişmiyor. Hem de şey olmuş oluyor. Hani mesela abla çamaşırları topluyor, katlıyor benim için. Benim için de daha kolay oluyor. Onun için çarşambaları toplaşma günü ilan ettim. Bu elbise gerçekten çok tatlı ama kolları sürekli düşüyor. Pijamalarımızı mı giyelim? Hadi pijamalarımızı giyip yemek yiyelim. Evet dostlar, pijamamı giydim geldim. İki dilim pizza atıştırdım. Ondan sonra dedim ki kıyafetleri deneyeyim ama sonra kıyafet deneyecek halim olmadığını fark ettim. Onun için kıyafetleri denemeden buradayım. Meyve atıştıracağım galiba biraz. Sonra da bir duş alırız. YouTube videolarına dalmışım vallahi arkadaşlar. Şimdi saat 10. Fasulye pişireceğim. Önce şunları bir yıkayalım. Ondan sonra koltuğa oturup başlarını falan keseceğim. Annem dedi ki bu fasulyelerden al. Böyle biraz daha etli olsun, daha güzel oluyor dedi. Bir de bunları deneyeceğim. Hep bu çok yassı olandan alıyordum ben. Onlar daha sert oluyormuş. Öyle dedi yani. Ben de onun yalancısıyım. Çöpleri atacağım da.
Sleep, I'm laying here forever, counting sheep. 5, 6, 7, 8. Making bad decisions I regret. For temporary serotonin hits.
Left the show and her strange behaviors years that followed.
Ayıkladık. Pişirmek. Ne?
But World of Wonder's responsible for producing almost every song that was used in Rusicals, as well as several of RuPaul's albums, the show itself. Of course, the last time that Lucian would appear on the show would be season 8. Shortly after the airing of season 8 in 2016, Lucian would end up accusing Lucian's racism. Subsequently, Lucian's Twitter account would end up getting suspended. This led to Lucian no longer being contacted by World of Wonder to work on any future season of the show. After all this, there was never any statement released from World of Wonder or Lobo TV regarding Lucian Piane. And I don't blame them, I'm sure they wanted to. 2017, Lucian released an official apology letter to RuPaul, where he apologized hurt and confusion over my actions did not deserve that from anyone. I am so sorry, So basically, he had already been arrested twice for vandalism and other charges, about how he used to be a judge on RuPaul's Drag Race.
Mutfak çok dağıldı. Bunu hiç toplayasım da yok.
It was honestly a pretty sad thing to happen, and the last time that most people would hear about
Ah, bilemiyorum.
Gambling time and losing common sense. I've heard songs from Ted, warning me of death, nothing's sinking in. Don't feel alive when I'm awake, not sure if I'm okay. Been feeling like my
So there's a definite double standard here between ESL queens and non pick and choose.
Yes, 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 yes. Dünyanın en iyi tabağı falan.
I actually agreed with every placement this week.
Hala YouTube videoları falan seyrediyorum dostlar. Şimdi bundan atıştırıp ondan sonra dolaba biraz kıyafet yüklemeye gideceğim.
5 to 7. She's in the top, but she that her human nature and going about of all the queens in the season, it was Omari who love this deal.
Onları da çünkü yapmam lazım.
She's very season. She was in 7 episodes and she was safe for 5 of them. One time she
Gerçekten saat gece 12'de pişmiş mi diye fasulyeme bakmaya gidiyorum şu anda. Suyu var hala. Bu iyi bir şey. Dibi tutmamış demekmiş suyunun çoğunu. Ay umarım bu sefer anneminkine benzer. Çünkü anneminki çok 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 güzel oluyor. Dedim ne yapıyorsun da bu kadar güzel oluyor? Dediklerini uyguladım. Umarım. Biraz kılçıklımsı gibiydi fasulye, ondan da biraz tırstım ama her neyse. Şimdi ben gidiyorum. Dolapta satılacak zibilyar tane kıyafet var. Hepsini nasıl çekip yükleyeceğim hiçbir fikrim yok. Ama deneyeceğim arkadaşlar. Denemeye bile korkuyorum şu an. Zaten her yer yeteri kadar dağınık. Yeto! Geçirme kız tırnağını. Aa, koltukları sanki tırmalama tahtası diye aldık sana. İyi. Haydi arkadaşlar gidelim. Makyajımızı çıkartalım. Çünkü hala çıkarmadım. Ve duş da almadım. Yarın benim bir randevum vardı. Saat kaçta acaba? Bir vlogun daha sonuna geldik. Uzun zamandır böyle tek günlük vlog çekmemiştim. Ama bundan sonra dediğim gibi zaten vlog sürelerini biraz kısaltmak istediğim için iyi bir şekilde yapabiliriz.
Daha çok su içmek isterdim ama sonra bütün gece tuvalete kalkıyorum. Ben yatacağım dostlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hepinizi çok çok öpüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni desteklemek için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Baby, squeeze me oh so tight. Baby, squeeze me oh so tight.